Dün 17.28'de başlayan bir kaza yaşadık. Öncelikle bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Ona Allah'tan rahmet diliyorum meclisimiz adına. 10 yaralı arkadaşımıza da acil şifalar diliyorum. Saat 17.28 itibariyle İtfaiye Daire Başkanım aradı ve olay yerine ulaştık ve hemen kriz masasını oluşturduk. Sonuç olarak şu an itibariyle 174 vatandaşımızı hep birlikte kurtarılma işlemi tamamlandı. Kurum kuruluşlar herkes oradaydı. Öncelikle Antalya'mız adına geçmiş olsun diyorum ve tekrar vatandaşımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Antalya'mızda seçimler yapıldı. Muhtarlarımız seçildi. 913 mahallemizde 19 ilçe belediye başkanı arkadaşım seçildi. Sevgili Antalyalılara bir kez daha huzurunuzda teşekkür ediyorum. Antalya'da seçimi demokrasi kazanmıştır. Oy veren vermeyen bütün vatandaşlarımızın emrinde olacağım. Bu meclisi sizlerle beraber hep birlikte yöneteceğiz. Sizlerle beraber Antalya'da 5 yılı azimle gururla birlikte devam ettireceğiz. Hiçbir kimseyi ötekileştirmeden, hiçbir kimseye siyaset yapmadan beraberce çalışacağız inşallah.
Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi yeni üyeleriyle yeni dönemin ilk toplantısını gerçekleştirdi. Mecliste sırasıyla Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi'nde görev yapacak olan Divan Katibi, Meclis Başkan Vekilleri, Encümen üyeleri ve komisyon üyeleri seçimi yapıldı.
Almış olduğumuz kararların Antalya'mıza, tüm ilçelerimize hayırlı olmasını ve başarılı olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.